Herkese selamlar arkadaşlar. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar. Evet, PlayStation gördüğünüz, başlıktan gördüğünüz gibi bir kutu açılımımız var. Bir gün oyun oynuyordum ben PlayStation'da. Ondan sonra bir, bir eksiklik hissettim. Daha sonra hanımefendinin de bir isteği olabilecek gibi hissettim. Daha sonra Uncharted dört benim ilk oynamış oldum. Şu PlayStation dört kutu açılımını da sağdan soldan bir yerden bırakacağım. Evet, bu odada açmıştım ben ilk kutu açılımını. Ardından dedim böyle bir şey eksik. Tamam, PlayStation beş çıkacak. Şimdi PlayStation beş büyük ihtimalle iki bin yirminin son çeyreğinde çıkacak. Fiyatı da çok pahalı olacak diye bekliyorum. Şu anki PlayStation'ın fiyatını biliyorsun değil mi?
Şu an dört olanı.
Hı hı.
altı bin lira civarında.
O civarlara kadar yükselmiş artık. İki kol falan alırsan o civara kadar gitmiş. Bakalım PlayStation beş ne kadar olacak? Benim tahminimce bir beş bin falan görecek gibi minimum. Ve biz de ne yaptık? Neyi aldık?
Bana sürpriz hediye.
Bir gün dedim bir sürpriz hediye alayım dedim. Overgame'den aldık. Açıklama kısmına bırakacağım. Benim ee, çok sevdiğim bir yer. Dün aldım, bugün evde. Dün İstanbul'dan çıktı, bugün burada. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Evet, bir günde geldi, mükemmel.
Bir günde geldi. Bu korona muhabbetleri, kargolar aksayacak falan derken yapan yapıyor kardeşim. Yapan yapıyor. Helal olsun. Patlatacağız mı, açacağız mı?
Biraz patlatayım.
Açalım. Peki biz bunun niye kutu açılımını çekiyoruz? Çünkü fiyatı olmuş dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. Arkadaşlar eğer internetten başka bir yerden alıyorsanız lütfen dikkat edin. Ee, yetkili satıcıdan alın. Yani yetkili satıcı şu an Türkiye'de iki veya üç yer var. Büyük ihtimalle üç yer var. Sadece bir yerde ürün var. O da Overgame'de, açıklama kısmından göreceksiniz. Ee, sahtelere, yani şimdi sana sahte bir hediye alsam ne, ne dersin?
Almazdın hayatım.
Almazdım. Çünkü üç yüz küsür sahtesine vereceğime basarsın parayı beş yüz orijinaline verirsin. Kardeşim hadi bakayım. Ee, açalım o zaman kutuyu. Evet.
Ama öncesinde
Not mu varmış?
evet.
Aa.
Not vermiş.
Evet. PlayStation oyunları oynayacağız bu arada.
Notlarını da çok
Twitch'te artık. Ben biliyorsunuz saldım artık Twitch, her gün yayın açmıyorum ama bundan sonraki açtığımızda, yeni eve geçtiğimizde orada arka konsept falan. Bizim salonda misafirimiz olacaksınız. Biz PlayStation oynayacağız. Geleceksiniz. Sohbetimizi, muhabbetimizi yapacağız. Bazen bilgisayardan yayınlar da gelecek. O zaman da işte farklı içeriklerimiz olur büyük ihtimalle. Ama çoğunlukla PlayStation'dan oyun oynarken God of War'a şimdi bir heves aldık. Bir Uncharted'ı yeniden bitireceğiz. Ve kutusundan çıktı. Ben dedim kırmızı alalım, mavi alalım, sarı alalım, işte gold alalım. Onu dedim, bunu dedim. Beyaz dedi, beyaz oldu. Evet, şimdi kutusundan açacağım. Kamera, kamerada görsünler ama şunu kutusundan açarken o, şu cırtlatmayı kestiriver. Evet.
Kestiriver.
Ki, kesiver.
Kestirivereyim be ya. De.
Ben yapamayacağım, sen yap. Kıyamıyorum kutusuna bile.
Yani kutusu gerçek, yani bu kadar fiyatı niye bu kadar yükseldi bilmiyorum ama e, tabi doları, euroyu biliyorsunuz. Kutuya da hiç zarar vermek istemiyorum. Her dediğimde zarar vermek istemiyorum dediğimde ben kutuyu deşiyorum.
Tamam, bir saniye dur.
Şuradan, oradan bir cırtı var, onu bir cırtlattırıver.
Şöyle dur, cırtlatmayalım da şöyle yapalım.
Abi PlayStation beş çok enteresan olacak. Ben almak istiyorum ama bakalım göreceğiz. Çok pahalı olacak.
Hiç cırtlatmana gerek yok bak.
Aa, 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 o zaman bıçağa gerek yokmuş.
Zarar vermeyelim.
Buraya, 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 buraya. Evet. DualShock versiyon iki. Alırken dikkat edin. Bak gerçekten sahte ürün almayın. Bu şimdi sitelerin ismini söylemeyeceğim. N on iki var. E, Haydır Yol var. Böyle sitelerden sakın. O burada, şu burada var. Geldi, e, gittili mittili var. Öyle sitelere lütfen arkadaşlar kandırmayın kendinizi. Bir ürün alırken satıcıya mutlaka bakın. Yorumlar kısmını bir okuyun. Ama bu tam beyaz değil galiba. Tam beyaz mı?
Hmm, biraz grilik var. Ama beyaz.
He.
Ay mükemmel, ben griyi çok seviyorum.
Güzel mi? Tamam, bu benim oldu, senin.
Hayır, öbürü senin, bu benim.
Tamam. E, kullanma kılavuzunu okuyacak mısın?
Hayır, hiçbir zaman.
Güzel ama değil mi? Ya ilk sen dokundun.
Evet.
Genelde kutudan çıkınca ilk ben dokunuyordum.
Aa, bu benim çünkü ilk ben de.
Bir, bir elimi alabilir miyim?
Al. Hadi o kadar izin verebilirim.
Oh, mis. Abi daha ilk böyle basılmamış tuşları ya.
İçin.
Ama ne tatlıymış.
Ben bastım.
E başka ne çıkıyormuş? Tamam, DualShock'umuz burada. Bunu böyle bıraktık.
Kablosu. Niye kablosu yok?
E, evet, kablosuz.
Kablosuz mu? Ama sen...
Wireless controller ya. Bundan bir tane çıkıyor. O diğer kabloyla zaten şarj edeceğiz. Böyle oluyor.
He, ondan sordum ben.
Evet, burada PlayStation dört böyle kullanma kılavuzu var. O tuşa basıyorsun, bu tuşa basıyorsun. Dur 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 dur. Dur bir bakalım başka içinden bir şey çıkıyor mu? Tamam, bu kadar zaten.
Çıkmıyor.
Şöyle arkadaşlar.
Lütfen kolumu ittirmeyin.
<laughs> Tamam. Evet, e, böyle biraz PlayStation beşten bahsettik. Çok pahalı olacak ama ben büyük ihtimalle çıktığı gibi yapışmayı düşünüyorum. Şu an çok heyecanla beklediğim bir ürün daha var. O da gelecek. Onu da şuraya koyarım, oradan da izlersiniz. O kamerayla mükemmel çekimler yapmayı düşünüyorum. Bu kanalı biraz daha bir, e, bir hanım eli değecek gibi değil mi artık? Bir de hanım eli değecek yani. Canlanacak. Abi ben PlayStation. <laughs>
Hayatım sen bunları okuyor musun?
Evet, bazılarını gerçekten okuyorum.
Şey derler, Türkler hiç kılavuz okumaz.
Bak. Ben, ben okuyorum. Razer'ın gelmiş olan bütün ürünlerin hepsini okumuştum.
Sen okuyor musun? Ben hiç okumuyorum ya. Hatırlıyor musun? Çamaşır makinesi <laughs> aldık. Ben okumadan çözmeye çalıştım.
Yani bu, bu boza boza öğreneceğiz artık onu.
Yo, sen bunu biliyorsun zaten.
Bu çok fazla okunulacak bir şey değil ama e, bir bakarsanız güzel olur yine de. Nedir ne değildir. Güzel hissiyatları var. Evet arkadaşlar. Kutu açılımımız bitti. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like olup abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmından da bizim Twitch'te PlayStation yayınlarımıza.
Like olup abone Unutmayın. <laughs>
Öyle mi dedim? Hadi ya.
Like olup abone olmayı unutmayın dedim.
Öyle mi dedim? Öyle mi dedim?
Evet.
Hayır ya.
<laughs> Evet öyle.
Ee,
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
gitti kanal.
<laughs> Gitti kanal. <laughs> Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bizim Twitch'ten PlayStation yayınlarımıza da hepinizi bekleriz. Böyle sohbetli muhabbetli güzel olacak bence. Mesela oyunum böyle.
Kapışmalı olsun mu aşkım?
Ya olabilir. Şimdi bir FIFA, bir FIFA'yı bir alalım.
Biraz daha antrenman yapalım.
Bir FIFA'yı bir alalım.
FIFA mı? Ya sen hep güçlü olacağın şeyleri seçiyorsun.
FIFA mı?
Ben yokum.
Tamam, ben Adana Demirspor'um, sen Barcelona'sın.
Yok artık.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.